Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen gün bir ücretsiz online koçluk çekilişi hediye etmiştik. Çekiliş sonuçlandı ve birçok arkadaşımızın üzüldüğü mesajlarını okudum. Ben de üzüldüm bunun üzerine. Çok fazla DM de geldi. Bu sebeple ikinci hediyeyi vermek için harekete geçtim. Nedir hocam ikinci hediye derseniz? Şunu biliyorsunuz, Türkiye'de özel ders ücretleri hatırı sayılır seviyede. Yüksek. Ben de yıllardır özel ders veren bir öğretmen olarak bu özel derslerimden bir tanesini size, yani YouTube'daki öğrencilerime hediye etmek istedim. Bu zamana kadar beni hep videolardan izlediniz. Hediye şu. Ne yapacaksınız? Beni canlı canlı dinleyeceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz soruyu bana sorabileceksiniz. İstediğiniz konuyu anlatacağım. 1,5 saat boyunca karşılıklı ders yapmış olacağız online'da. Kaç kişiye hediye edeceksiniz derseniz 3 kişiye bu hediyemiz. İstediğiniz konu, soru fark etmez. Ne istiyorsanız Türkçe olur, edebiyat olur, hiç fark etmez. Bu özgürlüğü de size bırakmış oluyorum arkadaşlar. Bu hediyem için yapmanız gerekenler çok basit. Bu videonun altına 3 tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz ve kanala abone yapacaksınız. Sonrasında ikinci kuralımız Instagram hesaplarını takip etmek. Bunlar artık çok basit zaten, herkesin belirlediği kurallar. Üçüncüsü ise bu videonun altına beni bu zamana kadar dinlediniz ve pek çok taktiğimi de öğrendiniz. Bu taktiklerimin içinde hangisini en çok beğendiyseniz onun ismini ya da benim en beğendiğiniz yönümü, en beğendiğiniz cümlemi fark etmez. Burada özgürsünüz. İstediğiniz cümleyi, benimle ilgili istediğiniz ifadeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum. Perşembe günü de bu sonuçları açıklıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.